Aşkım. Arkanda ben varım. Ne yapayım lan? Patır patır. Patlatayım bombayı ha. Lan ayağım resmen yemin titrettin beni ha. <laughs> Yemin olsun tövbe yarabbi. Ayağım yarıldı ikiye ya.
Ayağın mı?
Ayağım yarıldı ayağım. O ne lan öyle?
Ayağına ne oldu?
Yarıldı ikiye.
İşte. <laughs> Oldu ne?
Ne oldu?
Vallahi ana titretti beni.
Sus be.
Titretti mi?
Ha, deprem etkisi yarattı bende.
Baba, annen yapmaz onu, sen yaparsın.
Sussana be.